Ödemiş Belediyesi'nin Cumhuriyet Bayramı'nda geleneksel hale getirdiği kültür ve sanat etkinliği olan Ekim Geçidi Karma Resim Sergisi'nin 6.sı Cumhuriyet Bayramı'nda sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Devamını diliyoruz. Hadi bakalım.
Ödemiş'ten ve yurdun dört bir yanından ressamların yanı sıra Azerbaycan, Filistin, Hindistan, İsrail, Romanya, Rusya ve Türkmenistan olmak üzere 7 farklı ülkeden sanatçıların 34 eserinin yer aldığı Özlem Tok küratörlüğündeki sergi Ödemiş Yıldız Kent Arşivi ve Müzesi'nde ziyarete açıldı. Ödemiş Kaymakamı Fatih Aksoy ve eşi Özlem Aksoy, Kaymakam adayı Şeyma Nur Kaygusuz ve Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş ve eşi Selma Eriş, sergiye katılan sanatçılara katılım belgelerini verdi. 12 Kasım'a kadar ziyarete açık olacak sergideki eserler beğeniyle incelendi.
Bu etkinliğin tam da Cumhuriyetimizin 98. yılının tamamlanmasında, zenginleştirilmesinde büyük katkı sunduğuna inanıyoruz. Altıncısını Ödemiş'te yapıyoruz. Sevgili Özlem Tok kuratörlüğünde yaşanan bu güzellik içinde başta kendisine ve katkı sunan sanatçı arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Her yıl böyle bir zenginlik yaşıyoruz sayenizde. Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış derken yurtta sanat, dünyada sanata da tam uygun bir anlamda gün kutluyoruz. Özellikle hem ilçe dışımızdan hem de uluslararası düzeyde katılım sağlayan sanatçılarımıza katkılarından dolayı da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Bu sanatın birleştirici gücünü de bu şekilde bize göstermiş oldular. Ve gerçekten de Mustafa Kemal'in Türk toplumunun temeli kültürdür derken boşuna dememiş. Bizim kültürümüz, bizim sanatçımız, bizim yüreğimiz derken bununla birlikte bugünü zenginleştiren sanatçılarla beraber olabilmenin de gururunu yaşıyoruz. Demek ki gerçekten burada bulunmayı değer bulan, sanatlarıyla, resimleriyle bizleri buluşturan kuratör Özlem Tok ve sanatçı arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Özellikle bu serginin gerçekleşmesindeki katkılar için de değerli kaymakamımıza ve değerli müdürümüze de ayrı ayrı ilçemiz adına çok teşekkür ediyorum. Sergimiz kutlu olsun, başarılı olsun.
Cumhuriyetimizin Ödemiş'te Cumhuriyet Bayramımız kutlamalarımızın coşkusuna, kıvancına bu sergiyle destek olan, katkı sağlayan siz değerli sanatseverlere, sanatçılarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Uzaktan ve yakından, yurt içinden, yurt dışından katılım sağladınız. Ayağınıza sağlık, elinize sağlık, yüreğinize sağlık diyorum. Sergimizin 6. senedir ilçemizde düzenlenmesinde emek veren, çaba gösteren kuratörümüz Özlem Hanım'a da çok çok teşekkür ediyorum. Bu serginin burada, bu mekanda 6 yıldır devam etmesinde katkı sunan belediye başkanımıza, kültür müdürlüğümüze de çok çok teşekkür ediyorum. Sergimizin ilçemize, sanatseverlere hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.